Merhabalar. yetmişli yıllar, yani çocukluk, gençlik, tam böyle denk geldiği süreler benim o zamanki işte ortamlarımdan bazılarını. Yani unutmadığım konulardan e, şeyler de dans dünyası. Ya dansın benim hayatımda çok fazla olmasa da yani yetenek olarak da aslında çok yatkın olduğum ve zaman zaman da bunu yaşadığım, fazla olmasa da ortamlar içeren bir olgusu var. Yani başta otomobil dünyası, işte dans. Yani o zamanlar şimdiki gibi edebiyat, yazma bunları ya düşüncemde bile yok, tahmin edemiyorum. Ha, resim vesaire yetenekler. Yani konuya şuradan geleyim hemen. Dans dünyası ile ilgili yani çok geniş bir repertuar, yani tarihten bugüne kadar. Fakat kafamda artık yani bir takım böyle oturttuğum, unutamadığım enstantanelerden bazıları. yetmiş yedi, bin dokuz yüz yetmiş yedi örneğin. Elvis Presley'in, yani rock'n'roll'un babası e, derler. Vefat etmesinden, hayatını kaybettikten sonra yine bir rock'n'roll furyası gündeme gelmişti ve bayağı bir aylar, yılları, hatta şu ana kadar ufak tefek kırıntıları kalsa da bilen bilir. Artık yani neler var. İşte rock'n'roll, akrobatik rock'n'roll, bin dokuz yüz yetmiş dört işte akrobatik dünya rock'n'roll yarışması, onun filmi, Elvis'in hayatını anlatan filmler, işte dokümanlar, yani gitarı, ayak oyunları, arkasından Michael Jackson, yani onun böyle tarihe damga vurması, işte dansları, söyleyiş tarzı, yorumu. doksanlar Patrick Swayze'ın, o da vefat etti. Allah bildiği gibi yapsın hepsini. Onun Dirty Dancing isimli filmi. Yani unutamadığımız enstantaneler. Flashdance. Yani bunları bir ara işte internetten bazılarınız merak edip bakarsanız böyle tavsiye edebileceğim kalitos durumlar. İşte oradan tekrar gelmek istediğim yerler. Yani dans yani hem spor hem sanat hem bir eğitim hem de ruhsal bir tedavi anlamında güzel yapılırsa belli yerlerde, belli ölçülerde işte yani insanın direkt e, derinliklerine hitap eden gerçekten yani sağlıklı bir ruh hali için işte yani bir takım tabii ki iyi ortamlar, iyi konularda Güzel yani bir sanat türü. Aslında anlatacağım daha çok şey var ileriki e, süreçlerde. İşte espri olarak da aklıma geliyor. Yani dansın geçmişi. Mesela hangi yani bin yedi yüzler mi olsa gerek, bin altı yüzler gibi mi? Bir ara Fransa'da mıydı bir yerde Avrupa'da yani bir dans e, salgını virüs gibi. Yani şimdiki korona var ya, tövbe estağfurullah. Yani o yüzden binlerce insanın kendini tutamayıp artık nasıl psikolojisi ise insanların beyninin hazır olmadığı pek fazla bir yakalayan bir notasal bir ekstrem bir durum mu var böyle formülasyon gibi? Resmen tarihte bu var. İnsanların kendini tutamayıp artık enerjilerinin bitip kalp vesaire böyle vefat etmesi. İlginç. İşte yine böyle bir, o da enteresan bir konu. Kanuni, Kanuni Sultan Süleyman zamanında da işte Fransa'da, Avrupa'da işte bir haber gönderip ha orada kadınlı erkekli işte böyle böyle bir durumlar, ikili işte dans vesaire gibi bir mevzu var. Oraya bir reşon kesip işte yüz sene kadar dansın durdurulması. İşte dönemler, tarihler işte onlara biz bilemiyoruz yani. Bir şeyler yaşananlar. Ama işte Latin dansları, Afrika kökenli danslar ve aslında böyle işte Kızılderililerin işte o totemleri etrafında belli bir transa girip yani yapmış oldukları işte ritüeller ve günümüzde artık. Sonra işte tekrar yetmişlere dönelim. Bir breakdance, elektrik boogie, robot onlarla böyle ilerleyen zamanlarda yani gittikçe böyle evrimler geçirip mi, gelişip mi, değişik figürlere kadar. Sonra işte artık şu esnalarda olması lazım. Biraz rap ağırlıklı müziksel çalışmalar, onların ritmine binaen konular. Eski unutamadığım mekanlardan Kemancı, orada Bob Marley'in ve Bilsak, arkadaşlarla gittiğimiz dönemler. Gemide işte, gemimizin işte bin dokuz yüz doksan ikideki Mavi Akdeniz gemisindeki işte üst tarafındaki disco vari yerde işte ara sıra ortamlara iştirak edişim. Ve enteresandır oralarda işte kendimce bir iz bırakışım. Yani neden yani çok yönlülük var. Hani bir çizgiye <laughs> devam etmediğim için en son herhalde bunların hepsini toplayıp böyle bir videoculuk, YouTube'çılık gibi bir konu daha mı güzel olması gerek? Böyle mi olması gerekiyordu gibi bir durum ortaya çıktı. Yani spor, sanat, müzik, oto her şeyden var ama hiçbir şeyden tam olarak varılmamışlık. Ha bakalım bunların karması da bir zenginlik. Hani bazen böyle esprisini yapıyorum. Hani Leonardo Vinci'lik vesaire işte ufak konularda bazen takılmam genç arkadaşlar işte Einstein zekası var filan falan. Yani işte dans dünyası yani birden aklıma geldi.
Ha, ha, hiç unutmuyorum. Grace, Grace, Cumartesi Gecesi Ateşi. Yine yetmişlerin sonlarına doğru John Travolta arkadaşım. Hani abimiz sayılır, yaşı büyük. Hani onun bir evrim mi diyeyim, yeni bir akım oluşturması, o danslar, o müziklerle yıllarca devam etmesi. Yine hangisiydi o? Kirli Dans mıydı? Bir film var böyle bir işte bir mafya babasının işte ne bileyim vesairesi onunla işte olan işte Uma Thurman ya o, o da iyi bir bayandır yani karakteristik olarak o cool bakışları falan böyle. Onunla olan o film. Yok yok, filmin ismi başkaydı ya. Her neyse. Yani daha çok pek çok konular var böyle anlatacağım. Bu bir giriş olsun. Sonra tekrar devam etmek üzere. İlginç böyle dans dünyası ile ilgili konularınızı da yazabilirsiniz. Onlardan ayrı bir açılımlar yapabiliriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.